Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size yine 125 cc yeni çıkan bir modelimizi tanıtacağız. Markamız RKS, modelimiz BİTTER 125. Yeni çıktı arkadaşlar. Fuarda tanıtmıştık. Fuarda tanıtılmıştı daha doğrusu. Ön camı orijinal, ön sinyallerimiz LED. Devir saatimiz ve gösterge panellerimiz de LED arkadaşlar. Arka sinyal, arka stoplarımız BİTTER 125. Aynı bu kasada 50 cc ile var arkadaşlar. Aynı bu kasanın 50 cc'si var. O da Siesta BİTTER 50 diye geçiyor. Siesta 50 de var. Farklı bir model. Onları da daha sonra ilerleyen zamanlarda tanıtacağız yine size. <clears throat> Ön fren disk, arka fren kampana. Ön lastiklerimiz 110 70 12, arka lastiğimiz 120 70 12. Şöyle size bagaj altını göstereceğim. Şöyle bayağı da iyi bir koltuk altı bagajımız var arkadaşlar. Bir yarım kas sığar. Tam kassa sığabilir ama kaska göre değişir. Ama yarım kas rahatlıkla sığabilir arkadaşlar. Akü yerimiz burada. Aküyü koltuğun altına almışlar bu modelde. Şöyle diğer yerlerimizi göstereceğiz. Burada işte ıvır zıvır ruhsat koymak gibi bir yer var. Şase numaramız burada. Burada yine askılığımız var. Biraz sonra sesini de duyacağız arkadaşlar. Size görsel olarak bir göstereyim şöyle. Tek amortisörlü yine. Bu ara fabrikalar tek amortisörlü çıkartıyorlar. Güzel bir görseli var bu modelin arkadaşlar. Şöyle arka yolcu için basamaklar. Biraz kibar kapanıyor. Yine ayak marşımız sol tarafta. Şöyle hemen bir sinyal far gruplarına bakalım. Hem dijital hem de devir saati için normal göstergesi var. Şöyle çalıştırdık.
Şöyle sinyallerini gösterelim. Farı normal sarı ampul koymuşlar arkadaşlar. LED falan değil yani, normal ampul. Ama sinyaller LED. Arka stopumuz ve arka sinyalimiz. Kornası, sinyalleri. Şöyle ufak da bir gaz vereceğim sizin için sesini duyun diye. RKS BİTTER 125. Arkadaşlar maksimum 9 beygire yakın motor gücü var. 8,5 beygir civarında. Maksimum torku da yine ona yakın 8.2 Nm. Yakıt depomuz 6.2 litre. Ön disk, arka kampana demiştik. 112 kilo net ağırlığı var. Maksimum çekeceği ağırlık da 272 kiloya kadar demiş fabrika. 4 rengini söylemiştik. 4 renk var. Burada olan mat gri olan rengimiz. RKS BİTTER 125. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın.